14. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Kur'an-ı Hakîm'in ve Kur'an'ın müfessiri hakikisi olan hadisin bir kısım yüksek ve ulvi hakayıkına çıkmak için teslim ve inkiyadı noksan olan kalplere yardım edecek basamaklar hükmünde o hakikatların bir kısım nazirelerine işaret edeceğiz ve hatimesinde bir ders-i ibret ve bir sırr-ı inayet beyan edilecek. O hakikatlardan haşir ve kıyametin nazireleri 10. sözde, bilhassa 9. hakikatında zikredildiği için tekrara lüzum yoktur. Yalnız sair hakikatlardan numune olarak 5 mesele zikrederiz. Birincisi, mesela halakas semâvâti vel ardı fî sittete eyyâm. 6 günde gökleri ve yerleri yarattık demek olan, hem belki 1000 ve 50.000 sene gibi uzun zamandan ibaret olan Eyyam-ı Kur'aniye ile insan dünyası ve hayvan alemi 6 günde yaşayacağına işaret eden hakikat-ı ulviyesine kanaat getirmek için, birer gün hükmünde olan her bir asırda, her bir senede, her bir günde Fatır-ı Zülcelal'in halk ettiği seyyal alemleri, seyyar kainatları, geçici dünyaları nazar-ı şuhuda gösteriyoruz. Evet, güya insanlar gibi dünyalar dahi birer misafirdir. Her mevsimde Zat-ı Zülcelal'in emriyle alem dolar, boşanır. İkincisi, mesela وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ ve külle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. La yazubu anhu mithqâlu zerratin fis-semâvâti ve lâ fil ard ve lâ asgaru min zâlike ve lâ ekberu illâ fî kitâbin mübîn gibi ayetlerin ifade ettikleri ki, bütün eşya, bütün ahvaliyle vücuda gelmeden ve geldikten sonra ve gittikten sonra yazılıdır ve yazılır ve yazılıyor demek olan hakikat-ı aliyesine kanaat getirmek için, Nakkaş-ı Zülcelal, Ruy zeminin sayfasında, her mevsimde, bahusus baharda değiştirdiği nihayetsiz muntazam mahlukatın fihriste-i vücutlarını, tarihçe-i hayatlarını, desatiri hareketlerini, çekirdeklerinde, tohumlarında, köklerinde, manevi bir surette derç ve muhafaza ettiğini ve zevalden sonra semerelerinde aynen kalemi kaderiyle manevi bir tarzda basit tohumcuklarında yazdığını, hatta her geçici baharda yaş kuru ne varsa mahdut zerrecikler ve kemikler hükmünde olan tohumlarda, ölmüş odunlarda kemal-i intizam ile muhafaza ettiğini nazar-ı şuhuda gösteriyoruz. Güya her bir bahar bir tek çiçek gibi gayet muntazam ve mevzun olarak zeminin yüzüne bir cemil ve celilin eliyle takılıp koparılıyor, konup kaldırılıyor. Hakikat böyleyken beşerin en acip bir dalaleti budur ki, kader kaleminin sayfası olan levh-i mahfuzun yalnız bir cilve-i aksi olarak Fihriste-i sanat-ı Rabbaniye olup, ehli gafletin lisanında tabiat denilen bu kitabet-i fıtriyeyi, bu nakş-ı sanatı, bu münfail mistar-ı hikmeti, tabiat-ı müessire diyerek mastar ve fail telakki etmesidir. Eyne sera mine süreyya. Hakikat nerede? Ehli gafletin telakkileri nerede? Üçüncüsü, mesela hamele-i arş ve yer ve göklerin melaike-i müekkelleri ve sair bir kısım melekler hakkında muhbir-i sadıkın tasvir ettiği, mesela 40 binler başlı, her bir başta 40 binler lisan ve her lisanda 40 binler tarzda tesbihat ettiklerini ve intizam ve külliyet ve vüs'at-ı ubudiyetlerini ifade eden hakikata çıkmak için şuna dikkat et ki, Zat-ı Zülcelal tusebbihu lehu's-semâvâtu seb'u vel ardu ve men fîhin inna sekharna'l cibâle ma'ahu yusebbihne inna aradna'l emânete ale's-semâvâti vel ardı vel cibâl gibi ayetlerle tasrih ediyor ki, mevcudatın en büyüğü ve küllisi dahi kendi külliyetine göre ve azametine münasip bir tarzda tesbihat ettiğini gösteriyor ve öyle de görünüyor. Evet, bir bahr-ı müsebbih olan şu semavatın kelimat-ı tesbihiyesi, güneşler, aylar, yıldızlar olduğu gibi, bir tayr-ı müsebbih ve hamid olan şu zeminin dahi elfaz-ı tahmidiyesi, hayvanlar, nebatlar ve ağaçlardır. Demek her bir ağacın, her bir yıldızın cüz'i birer tesbihatı olduğu gibi, zeminin de ve zeminin her bir kıtasının da ve her bir dağ ve derenin de ve ber ve bahrının da ve göklerin her bir feleğinin de ve her bir burcunun da birer tesbih-i küllisi vardır. Şu binler başları olan zeminin her başında yüz binler lisanlar bulunan ve her lisanda 100.000 tarzda tesbihat çiçeklerini, tahmidat meyvelerini, alem misalde tercümanlık edip gösterecek ve alem-i ervahta temsil edip ilan edecek, ona göre elbette bir melek-i müekkeli vardır. Evet, müteaddit eşya bir cemaat şekline girse bir şahs manevisi olacaktır. Eğer o cemiyet imtizac edip ittihat şeklini alsa, onu temsil edecek bir şahs manevisi, bir nevi ruhu manevisi ve vazife-i tesbihiyesini görecek bir melek-i müekkeli olacaktır. İşte bak, misal olarak bu Barla ağzının, şu dağ lisanının bir muazzam kelimesi olan bu odamızın önündeki çınar ağacına bak, gör. Ağacın şu üç başının her başında kaç yüz dal dilleri var ve her dilde bak kaç yüz mevzun ve muntazam meyve kelimeleri var. Ve her meyvede dikkat et, kaç yüz kanatlı mevzun tohumcuk harfleri, emr-i kün feyekûne malik sani zülcelaline ne kadar beli bir medih ve fasih bir tesbih ettiğini işittiğin, gördüğün gibi, ona müekkel melek dahi ona göre alem-i manada müteaddit dillerle tesbihatını temsil ediyor ve hikmeten öyle olmak gerektir.
Dördüncüsü, mesela İnnemâ emruhu izâ erâde şeyen en yekûle lehu kun feyekun ve mâ emrus saati illâ kelemhil basar ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid ta'rucul melâiketu ve ruhu ileyh fi yevmin kâne miktaruhu 50.000 senetin gibi ayetlerin ifade ettikleri hakikat-ı ulviyesine ki, Kadir-i mutlak o derece suhulet ve süratle ve mualecesiz ve mübaşeretsiz eşyayı halk eder ki, yalnız sırf bir emirle icat eder gibi görünüyor, fehmediliyor. Hem o sani kadir nihayet derecede masnuata karip olduğu halde, masnuat nihayet derecede ondan baittir. Hem nihayetsiz kibriyasıyla beraber gayet cüz'i ve hakir umuru dahi ehemmiyetle tanzim ve hüsnü sanattan hariç bırakmıyor. İşte bu hakikat Kur'aniyenin vücuduna mevcudatta meşhut sühulet-i mutlak içinde intizam-ı ekmel şehadet ettiği gibi, gelecek temsildeki onun sırrı hikmetini gösterir. Mesela velillahil meselü ala, Sani Zülcelal'in Esma-i Hüsna'sından Nur isminin bir kesif aynesi hükmünde olan güneşin, emr-i Rabbani ve teshir-i ilahi ile mazhar olduğu vazifeler şu hakikati fehme takrib eder. Şöyle ki, güneş ulviyetiyle beraber bütün şeffaf ve parlak şeylere nihayet derecede yakın, belki onların zatlarından onlara daha yakın olduğu, cilvesiyle ve timsaliyle ve tasarrufa benzer çok cihetlerle onları müteessir ettiği halde, o şeffaf şeyler ise binler sene ondan uzaktırlar. Onu hiçbir vecihle müteessir edemezler, kurbiyet dava edemezler. Hem o güneş her şeffaf zerreye, hatta ziyası nereye girmişse orada hazır ve nazır gibi olduğu, o zerrenin kabiliyet ve rengine göre güneşin aksi ve bir nevi timsali görünmesiyle anlaşılır. Hem güneşin azamet-i nuraniyeti derecesinde ihatası, nüfuzu ziyadeleşir. Nuraniyet azametindendir ki en küçük ufak şeyler ondan gizlenip kaçamazlar. Demek azamet-i kibriyası, cüz'i ve ufak şeyleri nuraniyet sırrıyla harice atmak değil, bilakis daire-i ihatasına alıyor. Hem güneşi mazhar olduğu cilvelerde ve vazifelerde farz-ı muhal olarak fail-i muhtar farz etsek, o derece suhulet ve sürat ve vüs'at içinde zerreden, katreden, deniz yüzünden seyyarata kadar izni ilahiyle öyle işliyor ki, şu tasarrufat azimeyi yalnız bir mahz emirle yapar tahayyül edilebilir. Zerre ile seyyare emrine karşı müsavidirler. Deniz yüzüne verdiği feyzi, zerreye de kabiliyetine göre kemali intizam ile verir. İşte sema denizinin yüzünde ziyadar bir kabarcık ve Kadir Mutlak'ın Nur isminin cilvesine kesif bir aynacık olan şu güneşin, bilmüşahede şu hakikatin üç esasının numunelerine mazhar olduğunu görüyoruz.
Elbette güneşin nur ve harareti, ilim ve kudretine nispeten toprak gibi kesif hükmünde, nurun nur, münevvirin nur, mukaddirin nur olan Zat-ı Zülcelal, her şeye ilim ve kudretiyle nihayetsiz yakın ve hazır ve nazır ve eşya ondan gayet uzak olduğuna, hem o derece külfetsiz, muhalecesiz, suhuletle işleri yapar ki, yalnız mahz-ı emrin sürat ve suhuletiyle icat eder gibi anlaşıldığına, hem hiçbir şey, cüzi külli, küçük büyük, daire-i kudretinden harice çıkmadığına ve kibriyası ihata ettiğine, şuhud derecesinde bir yakın imanı ile iman ederiz ve iman etmek gerektir. Beşincisi, ve mâ kaderullah hakka kadrihi vel ardu cemi'an kabzatuhu yevmel kıyame ve semâvâtu madviyyatun biyemini den tut, ta ve alemu ennallaha yehulu beynel meri ve kalbihi'ye kadar, hem Allahu haliku külli şeyin ve hu ala külli şeyin vekilden tut, ta ya'lem ma yusirrûne ve ma yu'linûne kadar, hem halakas semâvâti vel arddan tut, ta halakakum ve mâ te'amelûne kadar, hem mâ şâ'allahu lâ kuvvete illâ billah'tan tut, ta ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'Allâhu'ya kadar, hududu azameti rububiyeti ve kibriyâ-i uluhiyeti tutmuş olan ezel ve ebed sultanı, şu aciz ve nihayetsiz zayıf ve nihayetsiz fakir ve nihayetsiz muhtaç ve yalnız cüzi bir ihtiyarla, icada kabiliyeti olmayan zayıf bir kesple mücehhez Beni Adem'e karşı, şedid şikayat-ı Kur'aniyesi ve azim tehdidatı ve müthiş vaidleri ne hikmete binaendir ve ne vecihle tevfik edilir, ne suretle münasip düşer demek olan derin ve yüksek hakikata kanaat getirmek için şu gelecek iki temsile bak. Birinci temsil. Mesela şahane bir bağ var ki, nihayetsiz meyvedar ve çiçektar masnular içinde bulunuyorlar. Ona nezaret etmek için pek çok hademeler tayin edilmiş. Bir hizmetkarın vazifesi dahi, yalnız o bağa yayılacak ve içilecek suyun mecrasındaki deliğin kapağını açmaktır. Ve şu hizmetkar ise tembellik etti, deliğin kapağını açmadı. O bağın tekemmülüne halel geldi veyahut kurudu. O vakit Halık'ın sanat Rabbaniyesinden ve sultanın nezaret-i şahanesinden ve ziya ve hava ve toprağın hizmet-i bendeganesinden başka bütün hademelerin o sersemden şekvaya hakları vardır. Zira hizmetlerini akim bıraktı veya zarar verdi. İkinci temsil.
Mesela cesim bir sefine-i sultaniyede adi bir adam cüz'i vazifesini terk etmesiyle bütün gemideki vazifedarların netaici hıdamatına halel getirdiğinden ve bazı da mahvettiğinden bütün o vazifedarlar namına gemi sahibi ondan şiddet şikayet eder. Kusur sahibi ise diyemez ki ben bir adi adamım, ehemmiyetsiz ihmalimden şu şiddete müstahak değilim. Çünkü tek bir adem hadsiz ademleri intac eder. Fakat vücut kendine göre semere verir. Çünkü bir şeyin vücudu bütün şerait ve esbabın vücuduna mütevakkıf olduğu halde o şeyin ademi, intifası tek bir şartın intifasıyla ve tek bir cüzün ademiyle netice itibariyle münadim olur. Bundandır ki tahrip, tamirden pek çok defa eshel olduğu bir düstur-ü mütarife hükmüne geçmiştir. Madem küfür ve dalalet, tuğyan ve masiyet esasları inkardır ve reddir, terktir ve ademi kabuldür, suret-i zahiriyede ne kadar müsbet ve vücutlu görünse de hakikatta intifadır, ademdir. Öyleyse cinayeti sariyedir. Sair mevcudatın netaic amellerine halel verdiği gibi, Esma-i İlahiye'nin cilve-i cemallerine perde çeker. İşte bu hadsiz şikayeti hakları olan mevcudat namına, o mevcudatın sultanı, şu asi beşerden azim şikayet eder ve etmesi aynı hikmettir. Ve o asi, şiddetli tehdidata elbette müstahaktır ve dehşetli vaitlere bila şüphe sezadır.